Geçti gün yollara durma, amanım durma, arpana gülsem, yavru bandımın kanadında donu sevilsem, sevilsem.
Ali Çavaz ismiyle bin dokuz yüz doksan bir yılında tanışmıştım. Ama bin dokuz yüz doksan iki yılında kendisiyle bir araya gelme fırsatını buldum. Lisede öğrenciydim. Türkiye finali Milliyet Gazetesi yarışmasına gitmiştik. Cuma Çimen hocam sürekli Ali Çavaz isminden bahsediyordu ama bir türlü bir araya gelememiştik. İstanbul Milliyet Gazetesi Türkiye finalinde yarışmada Türkiye birincisi olmuştuk. Yarışma bittikten sonra Ali abi yanıma geldi. Sarıldı bana. Kulağıma eğilerek şunu söyledi, hiç unutmuyorum. Seni izlerken gençliğimi izledim. Ben de senin gibi güzel oynardım. Çok hoşuma gitti. Tebrik ediyorum seni. Sen bu yolda ilerlersin ve güzel işler yaparsın demişti. Bana o söylediği sözü hiç unutmuyorum. Hep kulağımda, aklımda kalmıştı.
Yasladır ey deli, gönül yasladır. Gelir dey kulaklarım sesledir.
Ali abi anlatılmakla tükenmeyecek kadar geniş bir yelpazeye sahip bir insan. Çok dolu bir insan. Gerçekten çok okumuş, çok araştıran, çok dinleyen, bilmediğini soran, yazan, gerçekten halk oyunları dışında tiyatroyla uğraşmış, çok güzel tiyatro gösterileri yapmış, bu anlamda yaptığı işle bütünleştirmiş muhteşem bir birikime sahip bir insandı. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Gaziantep halk oyunlarını Türkiye'ye, dünyaya tanıtan kişilerin başından geliyor.
Ali abi hayatıma dahil olmasından dolayı e, büyük mutluluk ve keyif duyduğum nadir insanlardan bir tanesiydi. Onun her zaman güleç yüzünü, keyifli sohbetlerini hatırlıyorum. En çok galiba onu üzülüyorum. Bunları artık yaşayamayacağıma dair. Türkiye'nin halk oyunları anlamında yetiştirdiği nadir insanlardan bir tanesiydi. Gerçekten duayen bir insandı. Zamanını bu işe adamış, bu işe gönül koymuş ve bu işle ilgili ciddi çalışmalar yapmış bir insandı. Onu tanıdığım için çok mutluyum. Mekanı cennet olsun.
Dansart'ın iki bin on altı yılındaki yıl sonu gösterisinde Ali abiye çok güzel bir sürpriz yaptık. Ali abiyi gösterimize davet etmiştik. Ama o kadar titiz ve temiz çalıştık ki Ali abi hiçbir şekilde bunu hissedememişti. Oturup e, sahneye bakıp sahnedeki görüntüleri seyrediyordu ama sahnedeki görüntüler kendisinin görüntüleriydi. İyi ki yapmışız, iyi ki bunu düşünmüşüz. Dansart ailesi olarak iyi ki Ali abiyi orada ağırlayıp ellinci sanat yılını kutlamışız.
Evet, Ali Çavaz hocamızın bu küçük sürprizimizden haberi yoktu. Eminim o da oturduğu yerden heyecanlanmıştır. Onun için çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Hepiniz izlediniz. elli yıllık öyküsüyle değerli hocamız Sayın Ali Çavaz'ı alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum.
Ben şu anda e, çok şaşkınım, e, çok sevinçliyim ve çok duyguluyum. Beklemediğim bir şey oldu. Bu e, benim için çok önemli bir şey oldu tabii. Şuna, şunun farkına vardım ben. Bulunduğum topraklar her insanın başkenti farklıdır. Benim başkentim Gaziantep'tir. Bulunduğum bu toprak derinlik olarak, tarihsel derinlik olarak altı bin yedi yüz elli yaşındadır. Ve bir takım büyük kültürlere ev sahipliği ve ev beşikliği yapmıştır. Beşiklik yapmıştır. Üç tane büyük yedi tepeli kentten bir tanesidir biliyorsunuz. Bir tanesi Roma, bir tanesi İstanbul ve bir tanesi Gaziantep'tir bunların. Bu şehirli olmaktan ve bu şehrin kültürünü özümsemekten, anlamaktan, anlatmaktan çok mutluyum. Ben çok sevdiğim bir şey yaptım. Gaziantep ve çevresinden aldığım kültürü tekrar harmanlayarak o insanlara sunmak için büyük bir mücadele verdim. Bu mücadeleyi verirken sevdiğim için yaptım ama kadir kıymet bilir insanlar bunun farkına varmışlar ve beni bu akşam çok duygulandırdılar. Bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Bilsem kravat filan takar gelirdim.
Bu duyarlı davranışı gösterdikleri için Kadir Kıymet bilen kardeşim, değerli Mehmet Ceylan'a, Sibel Ceylan'a, Hakan Gökalp hocama, Dans Art'ın kurucularına ve beni var eden Gaziantep'in tüm insanlarına, Gaziantep'e ev sahipliği yapmış tüm kültürlere ve dünyanın bütün halk kültürlerine saygıyla eğiliyorum, saygılarımla. Antep'te bir laf var. Sevgili Mehmet Ceylan'a söyledim. Küllüm ettiniz beni dedim. Antep'te şimdi böyle ummadığım bir şey başına gelirse insanların. Gerçekten çok duygulandım. elli yıllık ömrümü Gaziantep kültürüne verdim. Bir elli yıl daha Allah bana ömür verse ellisini de yine bu kültüre vermeye hazırım. Saygılar sunuyorum. Canım hemşehrilerim, sağ olun.
Sevgili Ali Çavaz kardeşim, seni o kadar çok özlüyoruz ki, seni o kadar gönlümüzde yaşatıyoruz ki bizim için hala yaşıyorsun. Seni tanıyan herkes senin her türlü güzelliklerini sevgiyle yad ediyor. Bizler senin arkadaşın olaraktan seninle hep gurur duyduk. Hep seninle övünç duyduk. Seni her zaman kendimize şiar edindik. Sen sadece Gaziantep'lerin değil, tüm Türkiye'deki seni tanıyan herkesin gönlünde sevgiyle yerini aldın. Herkesin gönlünün en derin köşesindesin. Sen bizim için gönül dostu değil, bir ekolsün. Biz seni hiç unutmayacağız, hiç de unutturmayacağız. Sevgili Nuray kardeşime, değerli sevgili çocuklarına Allah sabırlar versin. Mekanın mutlak cennettir. Seni her zaman için sevgiyle yad ediyoruz.
Ali Çavaz, biz onu öğretmen okulunun ele avuca sığmaz bir çocuğu olarak tanıdık. O bir tiyatrocu, o bir halk oyunları derlemecisi, o bir futbolcu, o bir tiyatrocu.
Olarak aramızda hep yaşadı, yaşayacaktır. bin dokuz yüz seksenli bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Milliyet Gazetesi'nin Türkiye genelinde düzenlemiş olduğu halk oyunları yarışmalarının mimarı olarak Türkiye onu tanıdı. Güle güle güzel insan, seni hiçbir zaman unutmayacağız.
Sevgili Ali arkadaşımı yetmiş dörtlü yıllardan sonra tanıdım. Çok sevecen, sıcakkanlı, e, arkadaş, dürüst bir arkadaş olduğu için çok benimsedim. Daha sonraki yıllarda Gaziantep İl Turizm Müdürlüğü Derneği'nde faaliyetlerde bulundu. Folklore çok emeği geçti. Çok çalışkan ve başarılı bir arkadaş olduğu için tebrik ediyorum. Onu kaybetmekten dolayı çok üzüntülüyüm. Kendisine rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Ali abi, sana söz veriyorum. Güzel şeyler yapmak için yolunda ve izinde devam edeceğim. Seni saygıyla, özlemle anıyorum. Işıklar içinde uyu.